Hey, ailem burada değil sanırım. Eve bırakmamızı ister misin?
<laughs> Lütfen. Sanki o arabanıza binerim.
Uah! Hey, iki taco buldum.
Arabada yemene izin mi var?
Tabii. Arabalar gizli abur cuburların bulunduğu yerlerdir. İster misin?
Aa, ben kimseden sadaka almıyorum.
Sadaka mı? Buna paylaşmak denir. Paylaşmak ne demek biliyorsun, değil mi?
Paylaşmak?
Sadece al.